Gibiyim. Ağzım güzel, burnum güzel ama böyle bir şey var, bir olmayan bir şey var.
Merhaba. Sebeplerinden birinin yaşın olduğunu düşünüyorum. Çünkü 20 yaşında gibi gözüküyorsun. Hani bana sorsan 17, maksimum 20 derdim. Belki 20'den büyüksündür ama ne olursa olsun gençsin. Ve dışarıdan gördüklerinden çok etkilendiğini düşünüyorum. İşte mesela birisi gelse sana şey diyebilir. İşte jawline yapsan of tam oturur. Hani tek ihtiyacın olan şey bu. Ya da işte giyimini şöyle yapabilirsin diyebilir ve benzeri. Ama ben sebep arıyorsan gerçekten bir şey söylemem gerekirse sebebi kısacası zihnin açıkçası, hani çok uzatmamak gerekirse. Sanal alemde veya dışarıda belli figürler görüp kendini onunla kıyaslıyorsun ve beğenmiyorsun. Eksik bir şey var diyorsun. O yüzden dedim hani belki jawline derdi birisi ama gerek var mı? Yok. Ve bu gibi tutumları biraz nankörce buluyorum. Çünkü yani burnun güzel dediğin gibi, dudağın güzel, kaşın güzel ve benzeri falan filan, ya öyle olmasaydı. Hani biraz da nankörce buluyorum bu tür tripleri. Hani varlık sancısı demek ağır kaçar. Aynı zamanda şunu da söyleyecektim bu arada. Dediğim gibi 20 yaşında gibi gözüküyorsun ve karakterin oturmamıştır, ruhun oturmamıştır. Bir prensibin belki pek yoktur. Hani atıyorum 30 yaşındaki bir kadınla kıyasladığın zaman ona ait özellikler şu an doğal olarak sende yoktur ve hani kadın gibi kadının içerisine girmek istiyorsan kendini eksik görüyorsundur. Ama bu, kendinde barışık olmaktan başka çaren yok çünkü yaşın şuysa ve bunu yaşaman gerekiyor. Yani 30 yaşındaki bir kadınla kendini kıyaslamaman gerekiyor. Bu senin eğer doğal halinse zaten güzelsin ve bir şeye de ihtiyacın yok. Dediğim gibi yaşın da genç ve zamanla yüzün oturabilir, istediğin hale gelebilir. Bir şeylerini değiştirirsin zaman içerisinde ve oturur bir noktada. Ama şu an benim sana tavsiyem kendini sev. Yani oynamaya gerek yok bu kadar.